Vasıf Yüceliş ile Havacılık Sohbetlerine hoş geldiniz. Bugünkü sohbetimiz Pilotay Akademik Dersleri Öğretmeni Vasıf Yüceliş'in değerli katkıları ve tabii ki araştırmalarıyla şekillendi. Özellikle pilotluk hayali kuranlar için, hani üniversite olarak da Antalya Bilim Üniversitesi yani ABÜ pilotaj bölümünü düşünenler varsa bu bölüm tam size göre.
Evet, aynen öyle. Bugün ABÜ'nün pilot adaylarını seçerken nelere baktığına, özellikle şu meşhur PRAXIS Test Protokolü, kısaca PKTP diyorlar ve diğer kabul şartlarına odaklanacağız. Vasıf Yüceliş de hep söyler ya, pilot seçiminde kalite, titizlik bunlar çok önemli.
Harika. O zaman kemerleri bağlayalım ve ABÜ pilotaj bölümüne girişin kapılarını aralayalım diyorum. Şimdi ilk sorum şu. Neden bu kadar detaylı testler var? Yani bu PKTP dediğiniz sistemlerden çıktı. Niye bu kadar kapsamlı?
Aslında işin kökeni şeye dayanıyor. Türkiye Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü, yani SHGM diyoruz biz ona, onun mevzuatına.
Hı hı. Hı hı.
SHGM diyor ki pilot adayının belli yetkinliklere sahip olması lazım. Nedir bunlar? İşte İngilizce, matematik, fizik bilgisi tamam ama bunun yanında zeka, hafıza, algılama hızı, sağlam bir kişilik yapısı, yani üç boyutlu düşünebilme yeteneği, yani uzay oryantasyonu ve belki de en önemlisi stres altında nasıl karar verdiği.
Hı hı. Anladım.
İşte PXTP de ABÜ'nün tam da bu yetkinlikleri ölçmek için kullandığı, hatta uçuş psikoloğu ve tabibi eşliğinde uyguladığı çok titiz bir protokol, bir testler dizisi aslında.
Peki bu testlere başvurmadan önce adayların bilmesi gereken temel fiziksel özellikler var mı? Hani boy, kilo gibi.
Olmaz mı? Tabii ki var. Mesela boyun en az 1,60 metre olması gerekiyor. Vücut kitle endeksi de önemli. 21 ile 25 arasında olması isteniyor.
Tamam.
Bir de konuşmada akıcılık önemli. Yani kekemelik, pelteklik gibi durumları olmamalı ve yüzme bilmek de şartlar arasında sayılıyor. Bunlar hani ilk eleme kriterleri gibi düşünülebilir.
Peki ya sağlık durumu? Pilotluk deyince akla ilk gelenlerden sağlık sertifikası işi nasıl oluyor? Hemen mi istiyorlar belgeyi?
O çok kritik bir konu. SGM'nin yetkilendirdiği bir havacılık tıp merkezinden alınmış geçerli 1. sınıf sağlık sertifikası şart.
Ama
Ama şöyle bir durum var. Bu belgeyi hemen testlere başvururken getirmiyorsunuz. Bütün o PXTP testlerini falan başarıyla geçtikten sonra üniversiteye kesin kayıt olurken isteniyor.
ilginç. Peki testler sırasında sağlıkla ilgili bir şey sorulmuyor mu?
Soruluyor, evet. Genel sağlık durumunuzla ilgili bir beyan alınıyor sizden ve bu beyanın sorumluluğu tamamen adaya ait. Hatta şey bile var, test öncesi veya sonrası gerekirse alkol ya da psikoaktif madde yani APAM raporu istenebilir diye de belirtilmiş.
Anladım. Yani sağlıklıyım beyanı var ama ispatı sonra. Dürüstlük önemli yani.
Aynen öyle, dürüstlük esas.
Gelelim şu meşhur PFTP testlerine o zaman. Adayları nasıl bir süreç bekliyor? Biraz korkutucu mu anlattığınıza göre? Ya korkutucu demeyelim de zorlayıcı diyelim isterseniz. Meydan okuyor yani. Testler Antalya'da yapılıyor, genelde 2 güne yayılıyor ve disiplin çok önemli. Sabah tam 09'da orada olmanız lazım. Geç kalırsanız.
Evet, o günkü hakkınızı kaybediyorsunuz ve ödediğiniz ücret de geri verilmiyor. Bu bile aslında mesleğin ne kadar dakiklik gerektirdiğini gösteriyor, değil mi?
Kesinlikle. Peki içerik, ne gibi testler var?
İçerik hem zihinsel hem de fiziksel. Yani bilgisayar başında yapılan testler var. Kişilik, algılama, hafıza, dikkat bunları ölçüyorlar. Ama işin ilginç tarafı özel ortamlarda yapılanlar.
Ne gibi mesela?
Mesela insan jiroskobu diye bir şey var. PXTP-C2 diyorlar. Dinamik yani hareketli bir ortamda dikkatinizi ve algınızı ölçüyor. Sonra düşük basınç odası var. PXTP LOX. Orada da sanki 10.000 feet irtifadaymışsınız gibi düşük oksijen şartlarında bilişsel performansınıza bakılıyor.
Vay be, başka?
Var tabii. Klostrofobi ölçümü var, PXTPCX. Bir de uzay uyumsuzluğu testi, PXTPC1, yani Barani sandalyesi dedikleri. O biraz şey yapabiliyor, mide bulantısı.
Mide bulantısı mı?
Evet, olabiliyor. O yüzden özellikle uyarıyorlar test öncesi bulantı ilacı falan kullanmayın diye. Çünkü o ilacın etkisi diğer test sonuçlarını da bozabilir.
Gerçekten çok kapsamlıymış, yani adeta bir astronot seçimi gibi. Peki bu kadar çabanın, bu zorluğun bir ödülü var mı? Adayları motive edecek bir şey?
Var tabii, olmaz mı? Şöyle güzel bir tarafı var. Testlerde ilk girişte diyelim ki ortalama %90 ve üzeri gibi yüksek bir başarı gösteren adaylar eğitimi burslu olarak alma şansına sahip olabiliyorlar. Bu da ciddi bir motivasyon kaynağı bence.
Kesinlikle öyle. Peki sonuçlar? Ne zaman öğreniyor adaylar? Başarısız olursa ne oluyor? Şans bitiyor mu?
Sonuçlar genelde hızlı açıklanıyor. Testler bittikten hemen sonra, yani aynı gün içinde veriliyor. Ama size detaylı bir hata analizi falan vermiyorlar. Sadece olumlu ya da olumsuz diye genel bir sonuç bildiriliyor.
Peki olumsuzsa?
Eğer kişilik testinden olumsuz aldıysanız maalesef tekrar deneme şansınız olmuyor. Ama diğer modüllerde başarısız olduysanız belirli şartlar dahilinde testi tekrar alabiliyorsunuz.
Anladım. Gerçekten de yani sadece bilgi değil, adayın fiziksel, zihinsel, psikolojik dayanıklılığını ölçen çok katmanlı bir süreç bu.
Vasıf Yüceliş'in de dediği gibi bu titizlik aslında sadece bir üniversite sınavı değil, aynı zamanda havacılık emniyetinin de bir parçası.
Kesinlikle öyle. Amaç en başından doğru kişiyi seçmek, kokpite en uygun, baskı altında soğukkanlı kalabilen, yetkin kişileri bulmak. Bu testler de aslında adayın bilinmeyen bir durumla karşılaşınca ne yapacağının bir provası gibi.
Harika. Peki, bu derinlemesine incelememizi tamamlarken dinleyicilerimize de bir düşünme sorusu bırakalım mı?
Olur tabii.
Sizce günümüzdeki bu modern pilot seçim süreçlerinde tüm bu saydığımız testlerin belki de ötesinde asıl gözden kaçırılmaması gereken en kritik kişisel özellik ya da beceri ne olabilir ve neden? Ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi YouTube kanalımızdaki yorumlar bölümünde bizimle paylaşırsanız çok seviniriz. Bu keyifli ve gerçekten aydınlatıcı sohbet için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Dinleyicilerimize de son bir hatırlatma, Vasıf Yüceliş'in havacılık bilgi ve deneyimlerini daha da derinlemesine paylaştığı YouTube'daki Uçmak İstiyorum kanalını ve tabii ki Spotify'da Vasıf Yüceliş ile havacılık sohbetlerini takip etmeyi unutmayın derim. Bir sonraki sohbetimizde tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.